Biz olay esnasında tabii ilk başta fark edemedik ama sonra baktığımızda gördük ki kurşun ilk camdan buradan geliyor. Buradan geldikten sonra şu aynaya çarpıyor. Orada biraz ivmesini kaybediyor. Hatta şurada iz de var. Ondan sonra duvara şuraya geliyor. Duvardan sekip yere düşüyor buradan. Allah'a çok şükür kimseye bulaşmadan düşmüş oluyor. Bayram sabahıydı. İşte bayram namazından sonra eve gelmiştim. Çocuklar istirahat ettiği için ben de uzandım. Dolayısıyla odadaydık. Ve silah sesleri geliyordu. Buralarda silah atılır genelde bayramlarda. Silah sesleri geliyordu. Ben de uzandım. 5-10 dakika sonra bir kırılma sesi, cam kırılma sesi ama bir patlama gibi oldu. O sesle uyandık. İrkildik. Sonra aynayı gördüm tam karşımda. Aynayı görünce anladım ki kurşun geldi. Silah sesleri de olduğu için. Ve apar topar odadan çıktım. Yan oda çocukların odası. Onlardan da çekindim. Orada da cam var. Onları da alıp antreye, camın olmadığı bölüme geçtik. Ve polis çağırdık. Polisler de yoğundu. Geldiler sonra. Akabinde olay yeri inceleme geldi. İncelemeler yapıldı. Adli süreçler, emniyetin kriminal süreçleri başladı. Ama tabii böyle bir olayın yaşanması şu açıdan sıkıntı. Biz çok hafif atlattık. Çok daha ciddi bir hasar çıkarabilirdi. Biz ucuz atlattık ama işte Samsun'da başka olaylar yaşandı. Türkiye'de başka olaylar yaşanıyor. Yani bu tür kayıpların olmaması için duyarlılık oluşmasını çok istiyoruz. Bu noktada da hani bu tür olayların üzerine gidilmesi gerektiğini düşünüyoruz. İnşallah temennimiz böyle olaylar bundan sonra hiç yaşanmasın. Allah'tan çocuklar olay esnasında uyuyordu. Ne önceki silah seslerini ne de bizim buradaki patlamayı duydu. Ama şöyle bir şey oluyor tabii. Ben silah sesleri devam ettiği için güvenlik kaygısıyla çocukları hemen uyandırdım. Dediğim gibi antreye topladım. O sırada çocuklarda bir kaygılanma oldu. Dolayısıyla biz de hani pedagojik açıdan Yaklaşmak gerekirse çocukların etkilendiğini gördük. Allah çok şükür biz böyle bir olayı hafif atlattık ve çocuklarla ilgilenip bunu tolere ettik ama çok daha dediğim gibi ciddi sıkıntılar oluyor, yaşanıyor, kayıplar oluyor. Dolayısıyla insanlar babasız kalıyor, işte çocuklarını kaybediyorlar, evlatlarını. Bu noktada inşallah bundan sonra böyle olaylar yaşanmaz diye temenni ediyoruz.